Bu videoda sizlere Synergy Homeopathic Software'de yapılan son yenilikler ve değişimleri tanıtacağım. Burada ana menüde değişimler yapıldı ve Advanced Search kısmı eklendi. Bunun nasıl çalıştığını sonra göreceğiz. İstediğiniz repertori seçimi çok hızlı bir şekilde yapılabilir. Bu boşluğa repertorinin ilk harfini yazdığımızda, örneğin Boger, alt bölümler açılır. Bunu farklı sekmede açabiliriz. Başka bir Murphy örneğin. Buraya tıkladığımızda alt bölümleri gelir. Bunu da yine başka sekmede açabiliriz. İstediğimiz repertorinin üstüne gelip istediğimiz bölümün üzerine tıklayıp bu şekilde açılır. Başka bir bölüm istersek o da açılabilir. Bunları yan yana getirip tutabiliriz. Küçültüp büyütebiliriz istediğimiz şekilde. Açık olan herhangi bir bölümde istediğimiz bir rubriğin baş harflerini, örneğin Pain yazdığımızda arayabiliriz ve bunu tıkladığımızda üstte çıkar ve alt rubrikler gelecektir. Bunları enterladığımızda clipboard'a düşer ve her düştüğünde bize gösterir orada. Eğer ikinci kez atmışsak bizi uyarır clipboard'da olduğunu. İstersek bundan da atabiliriz clipboard'a. Bunları sürükleyerek de alabiliriz. Burada olduğunu söylüyor yine. Başka bir rubrik. Örneğin şunu. Bunları alta indirebiliriz. Küçültüp ve başka bir sekmede açabiliriz bölümü. Kapatalım bunları. Bunları kaldırabiliriz buradan.
Filtrelemeler yaparak aradığımızı sadeleştirebiliriz. Bunu istersek repertorinin tüm bölümleri için yaparız ama bölüm bazında da bu filtrelemeleri yapabiliriz. Bu bize ne sağlar? Farklı bölümlerde farklı remedileri aynı anda aynı repertoriden arayabiliriz. Böylece tek bir remediyi bütün repertori bağlamamış oluruz. Şöyle ki, e, örneğin head bölümünden şöyle bir filtreleme yaparak Gelsemium'u arayalım ve stomach bölümünden de Argentum Nitricum'a bakabiliriz. Bunları yan yana tutabiliriz. Böylece aynı, aynı repertoride iki farklı bölümde iki farklı remedi. Şuradan derecelendirmelere filtrelemeler yapabiliriz. Bunları kaldırıp sadece dört grade'leri görmek isteyebiliriz. Tekrar şuradan düzeltebiliriz bunu. Bunları kapatalım. Clipboard burada. Bunu istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliriz. Rubrikleri birleştirebiliriz. Örneğin şunları diyelim. Grup yapabiliriz. Pain. Bu şekilde. Herhangi bir rubriğin yerini değiştirebiliriz. Örneğin bunu bu tarafa alabiliriz.
İstediğimiz rubriğe klavyeden eksi işaretini koyarak etkisiz hale getirebiliriz grafikte. Tekrar bunun üstüne geldiğimizde sıfıra dokunduğumuzda eski haline gelecektir. Başka bir derece verme şekli buradan şu şekilde yukarı çıkarak daha fazla önem arz edecektir bu. Buradan başka clipboardlar açıp, boş bir clipboard açıp istediğimiz rubrikleri buraya aktarabiliriz. Yine bu da yan yana gelebilir. İstenilen rubriği copy yapıp herhangi bir Word dosyasına atabiliriz. Bu şekilde. İstediğimiz clipboardları burada silebiliriz, toplayabiliriz birbiriyle. Compare yapabiliriz. Bu grafiğin üst kısmında çeşitli kategoriler uygulanabilir ve sınıflandırmayı örneğin animal, plant ve mineral olarak yapabiliriz. Daha spesifik bir sınıflandırmayı ise şuradan yapabiliriz. Örneğin burada Loganaceae ailesinin remedilerini görmek istersek sadece bu remediler gelir. Şuradan tekrar eski haline döneriz. Veya daha spesifik bir remediyi aramak istersek şuraya şu boşluğa yazıp ferrum örneğin en baş sıraya gelecektir. Burada Advanced Search kısmı yeni. Burası yeni bir bölüm olarak uygulayıcılara çeşitli çalışmalar yapabilmeleri için ilave edildi. Families'de Aramayı örneğin Anacardiaceae ailesinin remedilerini görmek istersek bunu istediğimiz repertoride seçebiliriz veya istediğimiz bölümde de mümkün. Örneğin back, sırt kısımda bakalım. Bu çıkan remedilerin ve rubriklerin hepsi de Anacardiaceae ailesine ait. Buradan istenilen rubriği clipboard'a atılır. Bu şekilde. Diğer bir özellik Search Remedies. Remediyi Kingdom olarak veya tek bir remedi olarak seçmek mümkün. Tek remedi olarak gidelim. Örneğin Falcon. Hepsini de alabiliriz. Bütün Falconları. Bu sefer Complete seçelim. Bu şekilde Complete'de hangi bölümlerde geçiyorsa rubrikler, Falcon'un ait olduğu rubrikler burada gelecektir. Örneğin genellere bakalım. Burada remedileri kıyaslayabiliriz. Menyanthes seçelim ve diğer bir remedi de Merkür diyelim. İstediğimiz bölümü seçebiliriz yine. Repertory'yi seçebiliriz. Yine burada da Complete diyelim. Search yapıp Böylece burada Menyanthes ve Merkür'ün bulunduğu rubrikler geldi. Yine hangi section'larda, hangi bölümlerde varsa onlar istediğimiz bölümü seçebiliriz. Advanced Search'te en son bir Concept Search var. Burası e, her bir remedinin farklı bölümlerindeki rubrik e, dağılımını gösterir. Örneğin bir remedi ile başlayalım. Collinsonia remedisinin rubrik dağılımına bakalım. Görüldüğü gibi burada daha çok rectum, abdomen ve stomach'ta e, rubrikler toplanmış ve daha çok da female remedisi. Bu özellik çok hoş. Özellikle ilk defa kullanacağımız veya bilmediğimiz bir remedinin nerede daha fazla terapötik etkisinin olduğu hakkında bilgi verir bize. Referans kütüphanesi kaynak kitap bakımından hayli zengindir. Repertorilerde remedinin bölünmüş parçalarını, semptomlarını buluruz ve bütünü hakkında bize bilgi vermez. Bunun için remedi hakkında daha fazla bilgi ve ayırıcı tanı için hep kaynağına gideriz. Referans kütüphanesi remediler ve kitaplar olarak iki bölüm halinde olup çeşitli filtrelemelerle arama yapılabilir. Remedilerin üstüne geldiğimizde şu şekilde altta bulunduğu kitaplar çıkar ve onu da tıkladığımızda bölümler gelecektir kitabın. İstenilen bir remediyi aramak çok basit. Sadece ilk kelimeler, ilk harflerini, örneğin opium, hangi kitaptaysa ve kitabın hangi bölümündeyse. Bunları istediğimiz kadar farklı sekmelerde açıp aynı remediyi okuyabiliriz.
Kitap olarak arama yapabiliriz. Burada yine farklı filtrelemeler var. İstediğimiz proving bakmak istersek bu şekilde Jeremy Sher'in provinglerine veya başka veteriner kitaplarına bakmak istersek şuradan tekrar eski haline dönüyor hep. İstersek kendi kategorimizi yapabiliriz buradan. İstediğimiz örneğin Yasemin filozofik diyelim. Buradan istediklerimizi seçip bu şekilde save yaptığımızda bize seçtiğimiz bu filozofik kitapları çıkaracaktır. Şuradan tekrar eski haline döner. Bu tarafta ise bookmark var. Kitaplarda gezerken kaldığımız yerde geri dönmek ve istediğimiz yere işaret bırakabiliriz. Yine çok güzel bir özellik ise metinler üzerinde kendi dilimizde çeviri yapabiliriz. Örneğin şuradan birçok dilde kendi dilimizde Türkçe'ye çevirip okuyabiliriz. Artık materia medikaları okuyup anlamak daha kolay olacak. Yine buradan gelip İstediğimiz kısa olmak kaydıyla tekstleri kopya yapıp yapıştırabiliriz. Sadece bazı yazarlarındaki kısıtlama var. Bu bölümde ise giriş ve şifre konularak vakalarda ait bilgilerin korunaklı hale tutuluyor. Şuradan bazı tercihler yapabiliriz. Örneğin ilk açtığımızda repertoriyi, hangi repertorileri bulmak istiyorsak bunlar gelir. Seçebiliriz, buradan değiştirebiliriz. Veya kütüphanedeki ilk kitaplar, kitap listesinde ilk sırada bulmak istediğimiz kitapları yerleştirir. Böylelikle hemen elimizin altında olur. Aynı zamanda repertoride bir remediye bakmak istediğimizde bize bu ilk materia medicalar getirir. Burada Global Search kısmı var. Burada yapacağımız aramaları biz şuradan kısıtlamadığımız sürece hem repertori hem de referans kütüphanesini dahil ederek arayacaktır. Bir rubriğin nerede ifade edildiğini veya bir alt rubriğin hangi başlık altında bulunduğunu her zaman bilemeyebiliriz. Örneğin astımlı bir öksürük var ve bunu göğüste sol taraftan sırta doğru bir ağrıyla anlatıyor kişi. Buna hangi bölümden bakacağımızı, işte chest'te mi, öksürük kısmında mı, respiration'da mı bir anda bilemeyebiliriz. Bunun için sadece anahtar kelimeleri şuraya yazıp örneğin astmatik ve arasına dört ve cough diye aradığımızda bu iki kelimenin geçtiği bütün rubrikler nerede geçiyorsa bölümleriyle beraber getirecektir. Başka repertorilerde de bunu görebiliriz. Respiration'da, öksürük bölümünde, hatta ekstremitelerde de varmış. Ve burada astmatik bir cough, göğüste sol tarafa doğru arkaya vuran Buna referans kütüphanesinden. Tabii ilk açılan Allen Keynote olduğu için buradan çıkacaktır. Bu şekilde Remedy'ye de ulaşabiliriz. S H S homeopatlar için homeopatiyi daha pratik ve flexible bir şekilde uygulanabilmek için yenilendi ve daha kolay kullanılabilir hale getirildi. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.